Kahramanımız Zeus mağarada büyüyor. Ama öyle ormanda kendi kendini yetiştiren çocuk filmi gibi düşünme. Kendisi resmen gizlilik sözleşmeyle büyütülüyor. <laughs> Hani şirketler yeni projeleri saklar ya, işte o seviyede bir gizlilik. Onu besleyen büyüten kim? Amalthea isimli bir keçi. Evet, yanlış duymadık. Tanrıların kralı adayını bir keçi büyütüyor. Ama sadece keçi yok. Neredeyse bir koruma ekibi var. Krotes denilen savaşçılar bebek Zeus ağladıkça gürültü çıkarmak için zıplayıp dans ediyorlar. Kalkanlarını şakırdatıyorlar. Neden? Çünkü Titan Kronos duyarsa, "Aa, benim yeni bebeğim doğmuş" deyip <laughs> yine mide kasasına kaldıracak maalesef. Neyse, zaman geçiyor, Zeus büyüyor. O minik mağara bebeği artık genç bir tanrı. Özgüven yerinde, hedef belli. Babasının koltuğunu alacak. Peki nasıl? Doğrudan kapıyı çalıp "Baba, ben geldim, taht lazım" diyecek hali yok. <laughs>